Evet Mustafa Usta, kombimizin neyi vardı?
Kombimiz F26 arızası veriyordu. F26 arızası, F28, F75. Bu şekilde sıralı bir arızalarımız vardı.
Tamam.
F75'i çözdük. Pompamızda F28 arızamız gaz valfinden kaynaklanıyor. Gaz valfinde yapılan bütün test sonuçlarında gaz valfi çalışıyor. Sağlam. Fakat bundaki diğer arızamız kombi uzun süre sökülü kaldığından veya tadilat aşamasında sökülü kaldığı için önlem alınmamış, gaz borularının iç kısımları tıkanmış.
Evet, işte birçok ustanın dikkat etmediği bir şey.
Ve diğer gelen servis de tabii bunu görmediği için arızayı çözebilmek adına tekrardan gaz valfini değiştir, kartını değiştir derken bütün kablolarını kopartmışlar. O şekilde de
Şurada eski kablo grubunu da gösterir misin? Yani aslında bu kablo grubu sağlamken yapayım derken ustalar kablo grubunu bozmuşlar.
iç kısımlarından hasar vermişler.
Evet. F26 veriyordu. Gaz grubunun kablosu kopuktu. Tabi adamı nereden bilsin? Artık karınca mı yuva yaptı? Yani beton gibi bir yuva yapmış bir böcek. Biz de ilk önce biraz araştırdıktan sonra baktık gaz gelmiyor. Aslında kombide hiçbir arıza yokken
Gelen servisten
atölyeye kadar geldi. Evet.
cihazı arızaya sokmuşlar.
Usta Eller Kombi İzmir.
Şu an cihazımızı çalıştıralım.
Çalıştır bakalım çalışacak mı? Evet, kombimizi çalıştırdık. Ateşleme başarılı. Teşekkür ederiz Mustafa Ustam. Eline sağlık.
Usta ellerle kombileriniz güvenli.